Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan yeni bir düzenleme geldi. Belirli kalemlerde kredi kartına yapılan taksit süreleri indirildi. Biz de şu anda bir mobilya mağazasındayız. Mobilyada da taksit süresinin indirildiğini söyleyelim. 12 ay olan taksit süresi, kredi kartına yapılan taksit süresi 9 aya indirildi. Yapılan düzenleme ile birlikte elektronik eşyada da kredi kartı ile yapılan alışverişlerde bir düzenleme oldu. Onda da 12 ay olan taksit süresi 9 aya indirildi. Televizyon alımlarındaki 3500 TL sınırının 5000 TL olarak belirlenmesine karar verildi ve fiyatı 5000 TL ve üzerinde olan televizyon alımlarında taksit süresinin 4 ay olarak uygulanmasına karar verildi. Yapılan bu düzenlemeyle birlikte kuyum harcamalarında ise 6 ay olan azami taksit sayısı 3 aya düşürüldü. Taşıt alımlarında da kredi vadesi yeniden düzenlendi. Fiyatı 120.000 TL ve altında olan taşıt alımlarında kredi vadesi 60 aydan 48 aya indirildi. Yapılan düzenlemeyle birlikte diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.